Evet arkadaşlar, sevgili Uğur Doğan'ın yapmış olduğu hız sabitleyici ve sınırlayıcıyla Avrasya Tüneli keyfini yaşıyoruz. Sabitleyicimiz açık. Sınırlayıcıyı da yapıp göstereyim istiyorum. Şuradan şu gördüğünüz ilave düğmeyle bakalım. Evet. Kapattık. Sınırlayıcıyı açıyoruz. Radyo kumandasının altına monte etmiş olduğu küçük siyah düğmeler vasıtasıyla şuradan göstermeye çalışıyorum. Aynı zamanda direksiyonda olduğum için çok sağlıklı olmayabilir. Sınırlayıcı da bahsettiğim küçük düğmeler vasıtasıyla yukarı aşağıda oynatıyorum.
Şükür sizi anlıyorsunuz.
Sınırlayıcı da bu şekilde kullanabiliyoruz. Eline koluna sağlık kardeşim. Güzel işçilik. Güzel sonuç. Teşekkür ediyorum.